Gözlüklü mü gözlüksüz mü bu arada?
Biri kontrol etsin.
Çıkar bir.
Tam iyi duruyorsunuz şu an ya.
Gözlüksüz de okey.
Tamam. Çok heyecanlandım.
Gözlüksüz de mi okey?
Ya okey. Gözün şeyi ise ben gözüm güneşten kötü oluyor diye taktım yani.
Ama böyle de çok artist şey gibi oluyor ya.
Evet. Rolleniyorsun bir de ışıkta falan.
Hakikaten yani.
Bu sana fazla kaçtı bu gözlük. Bence çok iyi oldu o yüzden çıkar.
Aynen bence de. Teşekkür ederim.
Ee, hoş geldin Anıl.
Dur.
Abi dakika bir ya bir dakika duralım.
Hayır daha ben nasıl
Pardon.
Başlıyorum.
Baş.
Ben nasıl başlamıştım? Hoş geldin. Ha.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Tamam başlıyorum dur.
Evet abi.
Sen buraya çık ben buradan yapayım böyle daha.
Ben şöyle
Yeni gelen bir öğrenciye ilk tavsiyen ne olurdu?
Ee, öğrenciler buraya gelirken birazcık daha çekiniyorlar. Hani hem sosyal alanda arkadaş edinebilirler mi hem de dersler zor mu diye. Aslında birazcık daha rahat olsunlar ve katıldıkları gibi olabildiğince sosyal aktivitelere katılım göstersinler. Çünkü sosyal aktivitelere katılınca hem sosyal bir alan sağlıyor. Çok fazla sosyal dedim. Bu soruyu tekrar alabilir miyiz?
İkinci soruda mıydım? Ağlayacağım ne güzel gidiyorduk.
Katıldım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tamam arkadaşlar ilk çekimimiz bitti. Tebrik ederim.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Değilim. Biz yaklaşalım istiyorsan kameraya.
Bir adım. Çok az daha.
Sen biraz daha gel.
Yaklaşın. Anıl birazcık yak... Anıl hayır Sarp sen olduğun yerde dur. Sarp sen geri git. Tamam okey.
Merhaba Sarp, hoş geldin.
Merhaba Anıl, hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin diyecektim çocuğa.
Nasılsın, iyi misin? Bir dakika dur.
Merhaba.
Of ya ben bunu olacağını biliyordum.
Vay vay vay.
Ben bunu olacağını biliyordum.
Bundan sonra sen mi soracaksın bana?
Evet.
Oha orada büyük patladık zaten. Ha.
Neyse olsun.
Yo yo hallederiz hallederiz.
Merhaba Ramazan.
Halledersiniz.
Tamam tamam iyi.
Merhaba Sarp, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir 10 dakika falan sürecek düşme oradan.
Düşersen
Yo yo sıkıntı yok.
Lütfen düşme.
biraz yaklaş Sarp Ramay.
Hayır çok ayrık duruyorsunuz. Tamam.
Biraz Sarp.
Prova yapalım abi. Hoş geldin Ramazan.
Hoş buldum abi. Abi deyince
Abi.
Hayırlı.
hoş buldum.
Bize biraz kend... Ne demiştik ya? Biraz biraz...
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ha tamam.
Bize deme bu arada bana da ben anla ben de bunların hepsini şey diye sordum.
Tamam bana de.
Beklentin.
Sizce demedim. Sence dedim.
Sence.
Efendim Yüksel.
Okey tamam.
Ha.
Bana biraz kendinden bahseder misin?
Ben Ramazan,
Tamam.
Tamam geç.
e, okulda 3. senem, e, kulüpte de aynı zamanda.
Aha.
Tamam.
E, Özyeğin'de Meksika ben şey yapıyorum.
Tamam tamam okey.
Bak uzatmaya çalıştığını teklersin bak.
Tekleme.
Gerçekten kısa kesmeye çalış bence.
Tam ben
Okey.
Ama senin ortalama 2 dakika
Dosyayı da ekleyeyim.
Alo.
sürdü.
Sponsorluk dosyasını.
Anıl'ın da 2 iki buçuk dakika.
Alo.
Tamam okey.
Sen de ortalama göre. Çok da kısa kesme.
Okey tamamdır. Tamam. Hadi bay bay. Yarına.
Hadi. Şu an Sarp'la Ramon'un şeyi inşallah gülmeden çekecekler.
Oğlum şurada oturalım. Ha şu an videodayız değil mi?
Evet her şey açık.
Hadi bay bay.
Birine sallayacaktım da sallamaktan vazgeçtim.
Buldum.
Bana biraz kendinden bahseder misin?
Ee, ben Ramazan okulda ve e, kulüpte 3. senem. Ee, endüstri mühendisliği okuyorum. Onun dışında bir şey yok ya.
Allah Allah.
Onun işte bir şey yok.
<laughs> Ben onu bitirdiğini anlamıştım zaten ya.
Hayır bu olmaz.
Abi sen hayat tutuyorsun ya.
Ama çekecektim.
E, tamam teş- bitti.
Tamam ben ayarlıyorum.
Sen onu hisset.
Ben hissedeceğim tamam.
Tamam tamam. Gönder.
Oğlum bir dakika ya.
Tamam istediğinden devam et.
Bir şey diyeceğim. Burada dört soru var.
Abi sen neyi sor?
Hayır en alttaki soru ayrı ayrı.
En altta da bir soru var.
Ha pardon ben onu görmüşüm.
Neden bizi
Pardon pardon. Bir de ben yazdım bunları yani.
<laughs>
Yeni gelen bir öğrenci ilk tavsiyen ne olurdu?
Ee, ilk tavsiyem daha çok kulüplere odaklanmaları olurdu. Çünkü hani okulun e, büyük bir kısmı kulüplerin ve kulüplerle ve etkinlikleriyle geçiyor. Ee, yani üniversite ders çalışma yeri değil zaten. Daha çok sosyalleşmeleri gerekiyor bence.
Ya sen niye üniversiteyi Niye üniversite hiçbir derse gitmeyin? Sadece sosyalleşin, sadece partileyin.
Üniversite çalışma yeri değil zaten.
Gayet
Abi ne olacak?
Bunu nasıl koyalım?
Ramazan ortalama kaç?
3-8.
Adam orada
Yeni arkadaşlar kuruyor falan. O yüzden e, sıfırdan başlamak için çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum OzU Business'ın. OzU Business'ın. O şekilde.
Çok teşekkür ederiz Ramazan. Bize vakit ayırdığın için. Değerli vaktin için teşekkür ederiz.
Peki bu sene ortalamanızı nasıl buluyorsunuz? Ders çalışmayın dediniz daha demin çocuklara ortalamanız 3.8.
Yani öyle denk
3-8 nasıl yaptın?
3.8 nasıl yaptı hakikaten ya?
geldi ya.
Denk geldi.
Denk, denk.
Nasıl denk gelmiş olabilir o?
3.8 denk gelmiş ya. Keşke hepimize denk gelse.
3-8 nasıl denk gelebilir?
Ya ama hani ya,
Benim 2-0-8.
Hocalar da atırken notları bol denk getirdi.
evet, evet.
Başka ne?
Çöpünüzü alabiliriz Ramazan Bey. Elinizde rahatsızlık vermesin.
Çok teşekkür ederim.
Ramazan Bey'i bir de makyajınızı tazelersiniz şey olarak.
Evet makyajım hemen.
Kapak mapak bir şey yok mu? Şey şöyle aldık pudra güzel oldu. Devam edebilirsiniz.
Oh be.
Evet.
Buzları yiyecek mi?
Yiyeceğim yiyeceğim. Buzları yemek ferahlatıyor. Siz de ne yaptınız? Bize biraz onlardan bahsedin.
Tatilde e, sınavlarım bittiği gibi Alaçatı'ya gittim.
Hı hı.
Ah le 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 ah le laz.
E, bir hafta. E, tabii ki.
Ee?
E, sonra evime gittim.
Hı.
Burdur'a yani.
Burdur.
Köyden Hallice.
Alaçatı'dan Burdur'a düşmek biraz üzmüştür.
E, kötü bir düşüş oldu.
Burdur haritada nerede?
Antalya'nın dibinde. O yüzden iyi sadece. Tek iyi yanı o.
Kamera kamera arkası şu an açık. Arkadan ablalar geliyor.
Şu an fix kamera arkası için konuşabilirsiniz.
Birazcık bir gün ışığı alalım. Ben biraz kamera rolleriyim dedim. E nasılsınız arkadaşlar?
Çok şükür.
Hamdolsun. Bağırabileceğinize emin misiniz? Evet. Her soruda bağırmanız lazım.
Çünkü Ramazan zaten sessiz konuşuyordu röportajda Emirhan da.
İyice içine içine konuş. Sen bu arada böyle dönme.
Business
Biraz kameraya çapraz. Kendi kendine tekrar dönüyorsun.
Arada bakış atalım.
Emirhan sen de biraz şöyle de de çubuk yutmuş gibi dedi.
Bakmak yok kameraya bakma. Kameraya bakma.
O zaman şuradan çubuk yutmuş gibi olur. Yatay bir şekilde.
Business kulübüne katılmadan önce
Ee?
Böyle bir sorun var.
beklenti... Başka soru ya.
Ne?
Hazır mısın?
Ya girelim bozulur falan bir yerde de en başlamadan olmaz.
Aynen.
Biraz yaklaşın.
Bize bir şey diyeceğim bunun İngilizcesi.
Şöyle.
Hı.
Bir şey olmaz.
Emirhan sen yaklaş. Sen bize doğru.
Ramazan'a mı?
Ha bak böyle daha iyi oldu. Tam eşitlendiler.
Ama şu anda Ramazan geride duruyor.
Okey mi? Şöyle mi?
Hayır ama olsun. Ramo geride dursa da bak.
Şöyle mi?
Şey olarak daha yakınlar. Ebat olarak daha kameraya.
Tamam da biz o kadar önde değildik ya.
Tamam.
Başlayın.
Ee, hoş geldin Emirhan.
Hoş buldum.
Ee, bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Emirhan adı güzel.
Bağırın bağırın olmadı daha da bağırın.
Bağırıyordum zaten.
Şu an bağırmıyorsunuz.
Ben Emirhan.
Tam gir bağırıyordum yani.
Hayır ama hep bağırmanız lazım.
Tamam. Hoş geldin Emirhan.
Hoş buldum.
Ee, bize biraz kendini tanıtır mısın?
Ben Emirhan adı güzel, elektrik elektronik mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ee, peki business kulübüne katılmadan önce beklentilerin neydi?
Çok iyi insanlarla tanışmak ve gerçekten unutamayacağım anılara sahip olmaktı. Ve bunu da elde ettim.
Peki.
Bir şey, bir şey diyebilir miyim?
Oğlum sen niye siyasetçi gibi cevap veriyorsun?
YKS'den çıkmış derece öğrencisi gibi konuşuyorsun Emirhan.
Emirhan çek.
Biraz daha rahat konuş.
Abi gayet bak sırıtıyorum falan.
Hayır hayır bak bizle nasıl konuşuyorsan öyle konuş.
Sırıtma değil çok rahat. Sanki kamera arkasıymış
Sen kastın kendine.
Şey şey falan hani ne bileyim.
gibi.
Hani
Hoş geldin Emirhan.
Hoş buldum.
Ee, bize okulda kendini en ait hissettiğin yer neresi?
Ben buna iki tane cevap vermek istiyorum. Bir, kulüp odamız. İki de Harvest.
Neden peki?
Böyle bir soru yok.
A-
Olur
Neden peki diye bir
abi
İnisiyatif aldı.
olur olur devam.
neden?
Bek neden peki?
Evet. Doğaçlama yaptım Allah.
Sen yapıştır bence. Bir şey olmaz çok güzel.
Neden?
Evet oğlum daha iyi olur.
Bu şey gibi. Nasılsın? İyiyim sen nasılsın?
Neden iyisin abi?
Abi bir şey diyeceğim.
Tam o açıklasın sen sorma.
Adam sustu ne yapayım?
Tam açıkla.
Ee, okulda kendini en ait hissettiğin yer neresi?
Ben buna iki tane cevap vermek istiyorum. Birincisi kulüp odamız. Çok rahat. İkincisi de Harvest. Yani çünkü mühendisliğin kalbi orada.
Teşekkürler. Ee,
Evet.
Yalnız şey step, biz biz direkt
Cidden biz lan.
Hayır.
akış konuşuyor bunlar step step bittik devam.
Ramazan onay bekliyor. Soruyor böyle yapıyor.
hayır abi ben. Ee, Özyeğin'de kampüs hayatı sence nasıl?
Özgür. Çok özgür.
Yer neresi? Ben bunu cevapladım. Özyeğin'de kampüs hayatı sizce nasıl?
Emirhan sen de
Çok özgür olmadı. Bayağı özgür.
Ama özgür mü o?
Çok özgür.
United States of America.
Özgür. Çok özgür. Fazla özgür.
Neyse bir daha bir daha.
Fazla İnsanları biraz kısıtlamaları lazım.
Arkanı sağlam almadan geçme.
Ee, Özyeğin'de kampüs hayatı sence nasıl?
Çok olanağımız var ve özellikle ya abi bak
Çünkü diğer üniversiteler kısıtlıyordu da ondan biz özgürüz.
Biz özgürüz. Onlar muhafazakar.
Tamam Reels çekeceğiz.
Bu adam PR'ı almalıydık bence.
Hepiniz aynı cevap verdiniz.
O zaman şey de istiyorsan yani ne bileyim etkinlikler böyle falan filan e,
Business kulübüne katılmadan önce beklentiniz. Şey desem birazcık içinden bahsetsem daha samimi bir kulüp arıyordum. Ve Welcome Week'teki işte aynen dikkatimi çekti.
samimiyetlerini göreyim. Okey mantıklı o.
Öyle mi oldu?
Yeni gelen bir öğrenciye ilk tavsiyen ne olurdu? Ben anlık bir şey neden neden
Abi bakıyorum.
Özgürlük, özgürlük dedikten sonra özgürlük heykelini taklit ederken.
özü business mi diyoruz business mi diyoruz? Neden business? Neden business?
Abi kamera arkasında öyle bir montajımız yok mu? Emirhan Özgür dediğin şu Özgür KK şöyle falan.
Okulun tanıdığı imkanlar nasıl?
Şöyle çekiyor mu?
Çekiyor.
Okul öyle bir sorum var.
Abi
Tamam. Çok gergin değilim.
Okey misin? Ya aman tekrar çekeriz ne olacak?
Sedef sen sosyal medyasın.
Sedef sen sosyal medyasın.
Senin en, en chill olman lazım
Olsun.
Arkadaşlar
arkadaşlar.
Cevapların hepsi sorusu bitti.
şimdi bir tık yaklaşın.
Sorun cevapların hepsi bitti.
Olsun.
Sedef, Emirhan yaklaş.
Ben bağırıyorum.
Var.
Business kulübü
Önce merhaba. Bize kendini tanıtın.
Hoş ha hoş hoş. Ama söyle.
Diyor. Unuturum orada.
Yine bir hata yaptım.
En sonda falan o. Oraya kadar çok şey olur.
Tamam. Çok Okulda da ikinci senem. Öyle.
Business kulübüne katılmadan geldin.
Hoş buldum.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ben Sedef mimarlık öğrencisiyim. Ee, OzU Business'ta ikinci senem. Okulda da ikinci senem. Öyle.
Business kulübüne katılmadan önce beklentileriniz nelerdi? Yeni gelen bir öğrenciye ilk tavsiyen ne olur? Geç bunu. İnanılmaz bir soru. Abi
Ben attım çünkü mesajı.
Okulda <laughs> Drift atıyorlar. Okulda kendini en ait hissettiğin yer neresi?
Ee,
Teşekkür ederiz.
Cahit'i atar mısın?
Şahin.
Konuşamadım.
Şahin. Bak mis gibi kamera arkası çıkarıyorum sana. Daha ne yapayım? Merhabalar.
Gerçekten.
Evet bu kombin videosu.
Evet hadi.
Aa onu çekecek miyiz?
Dikey mi çekmemiz lazım?
Onu da çekeceğiz ama şimdi değil.
Evet kombinimde
Ama ben kombi yapmadım.
Business tişörtü işte.
özü business tişörtüm. Mavi Zara jeanim.
Za.
Altında premiattalarım.
Ha.
Bu.
Tamam attım gel.
Aksesuar olarak Temu'dan alınma bileklik, Tissot marka saat falan. Pickle
Ee,
Nasıl gözüküyor?
soap, pickle soap, pickle soap.
beraber. Çok gittin, çok gittin.
Tamam. Gel, pickle yeter.
Bir adım bana gelin.
Tamam. Bekle dur. Video çekiminde şey biliyor musun? Bu senkron yapıyor.
Bir dakika ben ne diyordum?
Ne senkronu yapıyor?
Hoş geldin.
Bunu ben şu an öğreniyorum.
Bak atıyorum.
Teşekkürler. Ben sevmeyi bırakıyorum.
Peki.
Şey, Hepsini Tamam.
Şimdi bağırarak bir konuş.
Ha bir de kameraya bakmayacaksınız.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Sen Cahit Zeynep'e yaklaş. Zeynep bir tık geri çok az. Ge- geriden kastım böyle geriydi yani. Ha. Tamam Cahit sen yaklaş Zeynep'e. Zeynep sen de çok az Cahit'e gel. Okey tamam.
Hoş buldum.
Ya.
İşte bu yüzden.
Bu neydi?
Kapak yap.
Zeyno. Söyle bakayım. Business'a katılmadan önce bir de Sinirim bozuldu. OzU Business'e katılmadan önceki beklentilerin nelerdi?
Şimdi öncelikle CV
Zeynep böyle öncelikle.
Öncelikle
Öncelikle.
Rujumu tazelemem lazım falan.
Onu yaptı.
yaptım başlamadan önce.
Fark belli zaten.
Business'ta çalışıyorum.
Çalışıyor musun?
Görev alıyorum. OzU Business'ta görev alıyorum. Ee, mimarlık öğrencisiyim. Ya çok mu sesli konuşuyorum?
Sen çok sessiz. Ben bile çok zor duyuyorum.
Sen çok sessizsin. Ben şu an bir de diyaframdan konuştuğum için alttaki adam beni duyar beni.
O, o kadar şey ki diyaframdan konuşuyor işte.
Tabii. Ah yani.
Bunun için var.
Tasarım programlarını öğrenmek için bir fırsat olacağını düşündüm.
Wow. Harika.
Ve bu çok işime yaradı. CV'mi de doldurdum.
O zaman paftaları da güzel yaptı.
Haftalarım da çok güzel.
Laf aramızda.
İyi peki laf aramızda.
Şş, Sedef bak. Ben bunu herhangi bir yerde görürsem iki elim yakanda Sedef.
Sesimi yükseltince ben sinirleniyorum. Yani öyle konuşuyorum.
Onu fark ettim. Kampüs hayatı güzel dedim anlamıyor musun gerizekalı?
Yani, yani o ses daha yüksek çıkamıyor.
Oh, tamam.
Sinirli ses tonu gibi algılanıyor o yüzden.
Öyle mi?
Tamam.
Mesela şu anda nasıl sesim?
Komik.
Mesela şu anda nasıl?
Düşün o zaman da spiker gibi konuşuyorum yani.
Spiker gibi de değil, otistik gibi oluyor Zeynep.
Sağ ol.
Rica ederim Zeynep.
Tamam.
Buralara koyabilirsin mesela bak.
Sağ ol.
Peki neden business? İlkokul müsamesi ki e, okulun en köklü kulübü, e, beni en geliştirecek.
Tamam.
Tamam niye kasıyorsun kendini?
Ya tamam işte eğlenceli de olsun biraz.
Tamam eğleniyorum işte.
Tamam o bay o kamera arkası.
Tamam merhaba kamera arkası.
Ya 10 dakika oldu video.
Ya verdim hiçbirini beğenmiyorsunuz.
Cahit kadrajdan kayboldu mu lan? Yok hala var.
Ben alabilir miyim mikrofonu? Daha özgüvenli hissediyorum. Neden business? Öncelikle çok eğleniyorum. Arkadaşlık ortamı çok samimi.
Kim soruyor şimdi? Sadece ağzın çıktı.
Allah cezanızı versin. 1, 2, 3.
Dur bekle.
Merhaba bize kendinden bahseder misin?
Hoş geldin demedin.
Mikrofonu sen kendine tutacaksın konuşurken. <laughs> ne oldu? Provalara ne oldu?
Nasılmış?
Evet. Ben hata yapamam demek kardeşim Allah Allah.
Evet.
Tamam.
Bu yüzden tasarım departmanında da genel sosyal çevre açısından da beni geliştirebileceğini düşünüyordum.
Hı hı.
Zaten kulübün yaptığı etkinlikler genel olarak business ve e, iş, iş hayatındaki kendini geliştirmeler olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bu soru bir daha çekeceğiz.
Çok karıştırdım.
Evet.
Ben ne dediğimi unuttum.
Benim sinirim çok bozuldu.
Baştan çekeceğiz.
Ne oldu? Ben yapamam aklıma soru gelmiyor.
Evet.
Tamam şey yap. Em, harf şey yap. Harf seç. Sen seçme sen seç.
Sen seç.
S.
Tamam.
Tamam.
Ee?
Soru soracağım. Hepsine S ile başlayan cevap vermek zorunda. Cümleler de S ile başlamak zorunda.
Oha.
Ama cümleye S ile başladıktan sonra devamında
Okey. Hoş geldin.
selamlar.
Ya mikrofona hoş geldin derken kendine tutacağım.
Tamam, hoş geldin.
Selamlar.
Ee, hangi bölümü okuyorsun?
Simyacıyım.
Çok iyiymiş. Ee, memnun musun bölümünden?
Severek okuyorum.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Simya zaten tek bir ders.
Ama böyle bir hani bir tane mi dersiniz var yani?
Sosyolojiye de ilgim var.
Okey. Ee, en çok hangi kahve merkezinden kahve alıyorsun?
Sen de cevap S ile başlasın diye.
Starbucks olduğu çok açık.
Aa doğru lan. Okuldaki ama okuldaki diyecektim.
Ha.
Son olarak Sespresso diye bir yer vardı.
Ne?
Nerede?
Sespresso.
Okulda nerede?
Nerede bunlar?
Sonu doğru.
Sona doğru.
Allah Allah.
Hmm. Okey.
<laughs> Güzel cevap.
Ee, kız arkadaşının adı ne?
Soner.
Hmm. Soner'e, ben bir Soner'le konuşayım o zaman. Ee, hmm.
Straight'im yanlış anlaşılmasın. Straight bak.
Çok iyi.
Hoş geldin bize kendinden bahseder. Geçişim dedi.
Geri git.
Yerimiz iyi mi hocam?
Hayır değil. Ee, kayın. Sola kayın.
Senin sorun ha?
Evet.
İyi midir?
Aa.
Gelelim mi bir tık?
Aa, sen Zeynep'e yaklaş. Zeynep sen de Cahit'e yaklaş. Tamam. Yan durun. <laughs> Çok yan durun. <laughs> Biz sana seninle fit check nasıl çekeceğiz acaba ya?
Çok iyi yapar bu arada.
Kafası sabit durmalı problem o.
Ha.
Anladın mı? Neyse onu sonra tart. Kay niye yine kaydınız?
Kafamız nasıl sabit duracağız lan?
Bu <laughs> Sen-
Çok korkunç oluyor.
Öyle değil anlatacağım onu size.
Baykuş muyum lan ben?
Tamam.
Kayın biraz. Kaysanıza.
Böyle böyle yapıyorum demek ki.
Nereye kalıyor?
Peli dersin demek sen.
Merhaba.
Böyle böyle yapıyorum.
Merhaba.
Kayın kayın şöyle kayın. Çok oldu biraz. Okey.
Başladığımız yere geri döndük.
Yaptığı içindeki Kendi etkinlikleri.
Allah da kahretmesin.
Hakikaten ha.
Çok güzel gidiyordum ya.
Çok uzatmamaya çalış.
Kulübün yaptığı kendi içindeki etkinlikler ne?
Alakalı beklentileri nelerdi acaba?
OzU Business. Bir şey.
Su içmek ister misin?
Speaking.
Özü demeyeceğim.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Business diyeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir durmamız lazım.
Bir dil egzersizi, dil egzersizi yaptıralım sana.
Size ne olmuyor? Ben şuradaki eşyaları
Aa.
A- ağzını bir çubuk kıvıp bir şeyler söyletelim.
getiriyorum.
Bir su içsin Zeynep.
Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve.
Teşekkür ederiz.
Ortaokul mu bunlar? Ne oluyor ya?
Lise şeyi.
Ha, yaz okulu.
Tanıtım günü yazın.
Evet, yaz dönemlerinde ö- biliyorum dış ses olarak.
Yüzün gözükmüyor. Aa. Pardon.
Yaz dönemlerinde Özyeğin çevresinde oluşan lise tayfası sadece iki hafta zaman aralığıyla bölgede nadir de olsa boy gösterebiliyor. Evet, şu an kameralarımıza bir grup
Şey yapalım mı?
Hadi gel sallanın sallanın şurada sallanın.
Business. Bekleriz.
Evet, gördüğünüz üzere okulun dişi alfalarından
Lisede lan bu adamlar.
Tamam gelecekler elbet bir gün.
<clears throat> bir dakika sessizlik. Gördüğünüz üzere okulun dişi alfalarından Zeynep Güven okula gelen yavru ceylanlara boy gösteriyor ve alanını belli etmeye çalışıyor.
Belli.
Samsunluluğun getirmiş olduğu açık e beni ele verdi. Üzerinde gösterdiği tişört kendi klanına ait, kendi sürüsüne ait olan güçlülüğü gösteriyor.
Devam et.
Evet, şu an boy gösteriyor ve klanını vurgulamaya çalışıyor.
Arkanda business yazmıyor.
Arkasında business yazmadığını fark etti. Yanlışlıkla klanını gösteremeyecekti. Evet, şu an bir panik ata. Evet, gelen gruplardan bir kişi ona el salladı. Diğerleri de el sallamaya başlıyor. Galiba yakın zamanda bir kaynaşma olacak.
Ne yapacaklar kardeşim? Hoş geldiniz. Business. Gelin OzU Business.
Evet, yeteri kadar cringe olduktan sonra videolarımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Evet, sosyal anksiyetemi nasıl yendim?
OzU Business sunar. Notlarımı açıyorum bir saniye.
Baştan mı?
Evet.
En başta alalım. Ses yok.
Lütfen tekte yapın.
Tamam.
Işık sabit. Sana güveniyorum yapabilirsin. Çok uzatmana gerek yok. Kısa ve net cevaplar. Hadi bakalım. <clears throat> Merhaba, hoş geldin. Bize kendinden bahseder misin?
Üzerindeki etkilerini bildiğim için iş hayatında da geliştirebileceğini düşündüm. Bu yüzden OzU Business'a katıldım.
Çok güzel.
Oğlum bir şey diyeceğim. Arkanıza bakın bir.
Yeni gelen bir öğrenciye okulla alakalı vereceğin ilk tavsiye ne olurdu?
Öncelikle Welcome Week'te tüm kulüplere baksınlar. Özellikle OzU Business'a bakarlarsa çok seviniriz.
Çok güzel.
Cahit hiç hareket etme. Hiç. Devam et.
Devam et.
Sıfır hareket bak. Gözü hiç gözükmüyorlar.
Tamam, devam.
Güzel. Teşekkür ederiz Zeynep. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Ve.